Merhaba.
Merhaba Furkan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol. Gel bakalım. Yaptın mı ödevlerini?
Yaptım.
Gel bakalım defterine.
Buyurun.
Notlarımı yazacaksın, tamam mı?
Numaranı yazın.
Tamam. Alo. Tane. Bir daha.
Evet.
Nine.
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 Ni. T. Evet.
İle.
İ.
L.
L. Evet.
Temizlemeye mi gideceksin şimdi?
Evet, havuzu temizleyeceğim. Haftaya görüşürüz o zaman.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Sağ olun, siz de kendinize iyi bakın. Ben buraya 6 yıl önce başlamıştım.
Neden başlamıştın?
Öğrenci olarak.
Evet.
İlk öğrencisi benim.
Başladın.
İlk buraya geldiğim zaman Türkçe matematik öğrenmeye başladık. Derslerim ilk zamanlarda biraz iyi değildi. Ondan sonra ilk zamanlarda iyi değildi. Sonradan iyi olmaya başladı. Türkçe matematiği ilerlettim. Önce matematik, Türkçe, ondan sonra toplama çarpmalarla ilerlemeye başladım. Ondan sonra böyle ilerlemeye başladığım sürece kendi kendime söyledim ki bende gelişme var. Beni de herkes burada sevmeye başladı. Herkes benimle gurur duymaya başladı. Bir sene olacak işte işe başlayalı. Yani burada çalışmaktan ben memnunum. Hayvanlara bakıyorum. Yemini suyunu veriyorum. Atlara bakıyorum. Ondan sonra atların da yemini suyunu veriyorum.
Gurur duyuyorum yani onlara bakmaktan, yemini suyunu vermekten gurur duyuyorum yani. Bu benim için bir şereftir.
Yani
Her zaman da yapmışımdır.
okuduğun okulda hem eğitim alıyorsun hem çalışıyorsun.
Aynen öyle. Hem çalışıyorum hem okuyorum. Bu beni mutlu ediyor yani. Burada hem hayvanlara bakmak hem okumak beni güzel bir gururlandırıyor yani. Ve de devam edeceğim yani bu süreçlerde devam edeceğiz yani. Burada başka gideceğimiz yer olmadığı için biz de burada tutunmaya başladık. Burada kalacağız yani. Başka gideceğimiz yer olmadığı için burada duracağız yani. Başka şeyimiz yok.
İlk başlayan öğrencilerimizden biri Furkan. Uzun zamandır bizimle birlikte. Ona bu süreç içerisinde akademik destek, psikolojik destek, birçok alanlarda destek olmaya çalıştık. Eğitimini tamamladı. Eğitimini tamamladığı süreçten sonraki en büyük sıkıntı tabii ki bizim çocuklarımız da çünkü devletin sağladığı imkanlarla örgün eğitime çok güzel katılıyorlar. Sosyal ortamlarda akranlarıyla birlikte vakit geçiriyorlar. Birçok beceriyi edinme şansına sahip oluyorlar ama normal şartlarda tabii ki bunun sonucu olarak biz neyi bekleriz? Bu çocukların çalışma alanlarında var olmasını isteriz. Biz de Furkan'a bu anlamda bir imkan sağlamayı uygun gördük eğitimcilerimizle birlikte, yöneticilerimizle birlikte. Furkan aslında burada öncelikle sorumluluk almayı, kendine güven duymayı, kendi hayatını idame ettirebilmeyi, en azından kendi harçlığını çıkarabilmeyi, sosyal imkanlardan faydalanabilmeyi, sosyal ortam içerisinde aslında varlığını sürdürebilmeyi öğrendi. Ailesine destek olmanın verdiği özgüvenle de çok güzel gelişmeler kaydetti. Artık o da akranları gibi kendini gerçekten sosyal ortam içerisinde varlığını hissettirebiliyor, sorumlulukları var. Bir yere ait olmanın verdiği özgüvenle birlikte çok güzel bir süreç geliştiriyor. Sonuç itibariyle öncelikle şunu söylemek istiyoruz. Bu tür kurumlarda olabileceği gibi birçok iş yerinde yapabilecekleri işler çok fazla. Onların sadece okullarını bitirdikten sonra evde oturmaları onlardan istenebilecek en kötü şey. Çünkü bu kadar eğitim, öğretim süreçlerinin yoğun geçişinden sonra sosyal anlamda var olabilmeleri gerekiyor. Çünkü onların sosyalleşme ihtiyaçları var her bireyin olduğu gibi. O yüzden bu anlamda desteklenmesini biz de bu anlamda öncülük yapmayı hedefledik. Bundan sonrası inşallah tüm çocuklarımız için gerçekleşir.